Merhaba, ben Doktor Deniz Tihan. Bugün sizlerle sokakta ilk yardımı konuşacağız. Neler konuşacağız? İşte sokakta bir hasta gördünüz, nasıl yardım edersiniz, nasıl kalp masajı yaparsınız, nasıl suni teneffüs yaparsınız, bunları konuşacağız diye düşünüyorsunuz. Hayır, bunları konuşmayacağız. Neden? Çünkü sokakta ilk yardım denilen kavram diye bir şey yoktur. Biz tıp fakültesini okuduktan sonra, yani altı yıllık tıp fakültesini okuduktan sonra bunların eğitimlerini bu tıp fakültesi süreçleri içerisinde alıyoruz. Ardından da bir uzmanlık yapıyoruz ve bir uzmanlığımız oluyor. Bir beş yıl daha veya altı yıl, duruma göre dört yıl uzmanlığın süresine göre bir uzmanlık yapıyoruz. Ve böylelikle pratisyen hekim ardından uzman hekim haline geliyor. Bizler bile bazı durumlara nasıl müdahale edeceğimizi hala kendi aramızda tartışıyoruz. O yüzden ilk yardımdaki size temel prensibi söylüyorum. Eğer bir ilk yardım, profesyonel bir ilk yardım eğitimi almamışsanız yardım etmeyin. Sokakta gördüğünüz yardıma ihtiyacı olan insanlara dokunmayın lütfen. Bakın bu çok önemli. Çünkü tıpta çok önemli bir kavram vardır. Primum nihil nocere. Yani önce zarar verme. Tıp fakültesinde daha birinci dersten öğretilen bir kavramdır bu. Önce zarar vermeyin. Çünkü Türk insanı Doğu toplumudur ve Doğu toplumundaki insanlar yardım etmek isterler. Fakat yardım ederlerken e, altı boş bir özgüvenle bunu yapmaya çalışırlar. Dolayısıyla yardım etmeye çalışırken genellikle zarar verirler. Güzel Türkçemizde çok güzel bir tabir vardır. Kaş yaparken göz çıkartmak diye. Tam anlamıyla bunu yaparlar. Hatta benim başıma gelen bir olay vardır. Ee, çok ilginç bir olaydır. Anlatayım size. Ben bir gün ameliyattan çıktım. E, ameliyathaneden e, servise doğru giderken yan tarafta da e, yoğun bakımın kapısı var. Yoğun bakımın kapısında sürekli ağlayanlar, sızlayanlar, her daim yedi yirmi dört orada birilerini bulursunuz bu şekilde hasta yakınlarının arasından. E, hasta yakınlarından bir tanesi gözümün önünde, e, yoğun bakımda hastası olan hasta yakınlarından bir tanesi gözümün önünde böyle bir e, yere düştü, bayıldı veya kötüleşti. Üzerimde yeşiller var, yani ameliyathaneden çıkıyorum. Yeşiller var, üstünde beyaz önlük var, doktor oldum. Hani e, bangır bangır bağırıyor. Hastanın hemen yanına gittim. E, önce klasik muayeneleri yapmaya çalıştım. Nörolojik muayeneler. Önce kafasını vurdu mu vurmadı mı diye. Daha doğrusu bizim A B C dediğimiz yaklaşım vardır. Onları yaptım. Airway, Breathing, Circulation. Önce hava yolu, Nefes alıyor mu ve kalbi atıyor mu? Onlara baktım ve hızlıca bunları değerlendirdikten sonra nörolojik e, muayenesini yapmaya çalıştım. Hızlıca kendinde mi, yer zaman e, oryantasyonu var mı, şuuru yerinde mi diye. E, kısmen yerinde olduğunu görünce kafasını vurup vurmadığına baktım. Boynunda herhangi bir hasar olup olmadığına baktım ve ayaklarını kaldırmaya çalışırken birileri beni itti. Hasta yakınlarından, başına toplanmış hasta yakınlarından bir tanesi bana omuz atarak beni itti ve açılın açılın işte hastanın nefes almaya ihtiyacı var falan dedi ve kendince bir müdahalede bulunmaya çalıştı. Orada hastaya yardım etmeye çalışan ve bu işi profesyonel olarak yapmaya çalışan bir doktoru omuz atarak itti. Tabii ki bunun farkında değildi muhtemelen, o anın heyecanıyla bunu yaptı ama şunu demeye getiriyorum. Biz Doğu toplumu insanları olarak bu tür insanları gördüğümüz zaman yardım etmeye çalışırız. Fakat lütfen bunu yapmayın. Eğer formel bir ilk yardım eğitimi almadıysanız lütfen yapmayın. Çünkü gerçekten hastaya yardım ederken daha çok zarar verirsiniz. Karga tulumba taşımaya çalışırken örneğin servikal vertebralarda kırık vardır. Servikal vertebralardaki kırığı daha da derinleştirirsiniz ve ondan sonra boyundan aşağısı felç kalır hastanın. Ya da daha kötüsü solunumunu baskılarsınız, solunumunu kesersiniz. Yani servikal üst düzey servikal vertebralar solunum merkezinin olduğu yere yakın servikal vertebralarda C bir C ikideki kırıklarda kırığı derinleştirirseniz hastanın solunumu durur. O yüzden veya benzer şeyler, mesela kolda kanama var diye turnike yapmaya kalkarsınız. Daha sonra o basit kanamayı durdurmak adına yapılan turnike nedeniyle bu sefer kolu kangrene gider, e, iskemiye gider ve e, hasta kolunu kaybedebilir. Eğer formel bir ilk yardım eğitimi alırsanız sıkıntı yok. İnsanlara yardım etmek istiyorsanız lütfen bu konuda sertifikalı ilk yardım kurslarına gidin ve oradan gerekli eğitimi alın. O yüzden ben burada kesinlikle ve kesinlikle böyle bir video çekmeyeceğim. Böyle bir mesajlar vermeyeceğim. Yani hastayı gördüğünüz zaman ayaklarını kaldırın, işte e, şu kadar mesafeden, sternumun altından şu kadar yukarıdan e, kalp masajına başlayın, e, şu kadar suni teneffüs yapın, şu kadar masaj yaparken şu kadar suni... Hayır. Böyle bir mesajım asla olmayacak bu kanaldan. Eğer ilk yardım öğrenmek istiyorsanız sertifikalı uygulamalı kurslara gidin ve ilk yardım öğrenin. Ve öğrenin. Gerçekten öğrenin. İnsanlara yardım etmek istiyorsanız çevrenizdekileri, yakınlarınıza, ailenize böyle acil bir durumda müdahale edebilmek istiyorsanız öğrenin.
Böyle kısa bir video çekmek istedim ama mesajımın yerine ulaşacağını umuyorum. Lütfen celallenmeyin. Bu tür durumlarda hastaya dokunmadan sadece hastanın stabil olduğuna emin olun ve ortamı profesyonellere bırakın. Bu iş için eğitim almış insanlara bırakın. Bugünlük bu kadar. Esenlikle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar, daha keyifli konularda çekeceğimiz videolarda tekrar görüşmek üzere.